Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ebdül. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Skyblock'un arkadaşlar tek blok oynuyoruz. Hayatta kalma tek blok. Bu kadar. İlk önce şuraları... Aha, sandık çıktı. Oha. Güzel. Şunları alalım. Şimdi sandık kırmalıyız. Hoppa. Güzel bir şey ver. Diyor. Aha. Aha. Güzel, başarı kazandım galiba. Güzel, artık başka şeyler de geliyor. Evet arkadaşlar. Bence de sizin dediğiniz gibi. Şöyle daha iyi. Evet. Biraz büyütelim. Gel gel. Büyüt, güzel. Şimdi şu kadar iyi. Aha, odun lazımdı bize. Hop. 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 Bak kabağını şöyle koyalım. Yanına şöyle toprak. Güzel. 3 tane kaldı. Şöyle koyalım. Bir tane de şöyle koyalım. Güzel. Şuraya. Güzel. Şimdi biz odunlarımızı çevirdik. Bir tane çalışma masası. Çalışma masasını şöyle koyalım. Bir tane çabuk sopa. Bir tane şuradan tahta kılıntısı yok ya. Tahta kılıntısı bize şimdilik lazım değil. Ne? Lan bu neydi ya? Çemiş çıktı. Çemiş blok. Sadece toprak çıkıyor lan yine. Yeter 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 yeter. Haydi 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 haydi. Güzel odun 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 odun. Çabuk kırıl çabuk. Şimdi biz bu ikisini nereye koyabiliriz? Bir tane şöyle. Bir tane şöyle. Şuraya da sandık koyalım. Şuraya da fırın koyarız. Lan nereydi? Bura mıydı?
Görüyor musunuz dostlar? Aklımda kalıyor. Bir tane de şöyle. Yok ya, yanlış koydum. Neyse. Sandığım. Lan artık yeter. Bir tane odun yok mu ya? Odun ver bana. Bunlar çabuk çabuk kazmak. Odun. Ne bir dakika. Bu neydi? Burada siyah bir şey çıktı. Aa, odun varmış ya bende. Çubuğum var zaten. Çalışma masası. Bir tane kazma, bir tane de balta. Güzel. Artık bunları rahat kazacağız. Aa, blok geldi. Kemik bloğu. Güzel. Bir tane şöyle koyalım. Bakayım. Minecraft en 10 Minecraft. Lan yürü git. Sinek şöyle. Aynı şeyler. Bunlar atayım ya. Çok da lazım değil. Akmak. Hoppa şöyle. Güzel. Genişliği de tamam. Evet. Şimdi ne düzeltebiliyorum? Hiçbir şey. Burada mıydı? Evet. Haydi bakalım. Aha, odun. Güzel. Bir tane de kılıç yapalım. Odun. Hop. Aha, yapamıyorum. Böyle. Güzel. İnşallah keyif vermeyecek bu falan çıkmaz. Bunu kazmayla kırıyoruz. Şunu şöyle koyalım. Aha, domuz. Ben domuz eti yemem ama hayvanları da severim. Aması çiğ domuz burada yer tutuyor. Hoşça kal domuzcuk. Hayır. Heh. Domuz eti bana mı geldi mi? Hayır. Düştü ya o kadar toprak. Toprakların hepsi gitti arkadaşlar. 5 4 tane getir mi? Yetmeyecek. Bir tanesi kalacak. Tüh. 5 tane blok 5 mi? Evet, 5. Bir tanesi kalacak arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika. Şu düğmeler çok büyük değil mi? Tabii ki düzelteyim onları. Açıl açıl açıl. Neredeydi o? Dokunma. Düğme büyüklüğü 99 ne ya? Bunu 60 yeter mi? Çok çok yok yok, öyle olmaz. Arkadaşlar kusuruma bakmayın ama ne yapalım? Çok da büyük ekranı görmüyorsunuz. 75 yeter. Heh, yeter. Balkabağı. Bir tane daha. Haydi bakalım. Arkadaşlar ben buranı büyüteyim. Aha. Güzel elma. Bir tane de ağaç. Güzel ağaç. Bir tane de çiçek. Şuraya bir koyayım. Lan yanlış. Şöyle. Yok ya bunun üstüne. Nereye koyayım? Şurada kalsın, güzel görünüyor. Evet. Haydi bakalım. C C C C C C seni. Şöyle. Sen şöyle kazır. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir tane de güzel bir şey çıkmıyor ya. Bu ne? Sesim biraz az geliyor değil mi? Evet şimdi geldi değil mi? Evet arkadaşlar haydi bakalım haydi bakalım haydi bakalım. Çabuk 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 hızlıca. Sen yine çetebiliyordun. Hayır. Neyse neyse neyse. Neyse neyse. Çabuk çabuk çabuk. Siz kalın. Çabuk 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 çabuk. Ha. Dikkatli. Hop. Gitme, düşme. Bekle. Ah be, oraya nasıl girdin sen? Bir dakika bekle. Biz yer düzelteceğim. Çok güzel görünüyor. Sizi düzelteyim mi lan? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun ha? Gel. Göz bakma yarışı. Gözüm kör oldu. Neyse. Sen neyle besleniyordun? Yok. Elma yer misin? Elma yer o mu? Ne bakıyorsun lan?
Kusura bakma ama yemeğim az. Lan ettin. Lan düşecek. Senin hoşlanmadım. Gel. Lan düşecek adam. Lan. Neyse. Gece oluyor burada. Bu arada. Bir tane yün falan vermedi ki bize. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, birazdan bitecek. Devamını istiyorsanız abone olup like atmayı yani bir abone olup bir like atarsanız beni üzmezsiniz. Evet. Bu ne? Ne? Köhnelmiş mi? Böyle blok var mıydı arkadaşlar? Yanımda değil. Aklımdan çıkmış. Aa. Köhnelmiş. Ben de 3 tane. Oha, bunun dört. Şimdi ağacın bir tanesini şura ekebiliyoruz ama uğraşmak istemiyorum. Bir tane şuraya ekelim. Bir tanesini ekmeyelim. Evet. Arkadaşlar bakalım. Ne yapalım, ev düzeltebiliriz belki. Aha 10 tane bu blok. Blok kum. Blok düşüyor muydu ya yere? Kum ya bu. Aha düşmüyor, güzel. Evet arkadaşlar, burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsiniz. Bir dakika. Evet, burada bitiriyorum. Bitireyim mi? 3 dakika. Evet. Şimdi bitirebiliriz. Biraz daha büyütelim. Lan. Neyse. Çabuk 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 çabuk. Nerede? Aa, yapamıyorum. Hayır. Dikkatli ol. Düşersem her şeyim bitir. Evet. Burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Ben şimdi kayıtta ne kadar çekti. Ama siz de şimdi arkadaşlar 20 dakika falan çekmiştir. Ben kayıtta 20 dakika oldu. Şimdi şu an 11 falan dakika olur. Bilmiyorum. Neyse, hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Like atın. Abone olun. Abone olun. Like atın. Like atın. Abone olun. Çıldıracağım. Düşüyorum. Aa! Düştüm arkadaşlar. Şakadan şaka. Devamı gelecek bunu like atsanız. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olun. En iyisi abone olmak.